Herkese merhaba. Otomobil severlerin özellikle o sarı sitede mutlaka karşılaştıkları bir garaj var. Bir galeri var. Arkadaşlarımın galerisi, Kaan'la Anıl'ın galerisi ve çalışan arkadaşlarım da arkadaşlar. Burak olsun vesaire vesaire. Bayağı oldu aslında burayı açalı ama ben bir türlü burayı ziyaret edememiştim. Buraya bir çekim için geldik. Vesile oldu. Hadi ben de hızlıca bir garaj ise gezdireyim dedim. Yani Türkiye'de başka herhalde böyle bir garaj yoktur diye düşünüyorum. Bu arada bizim Cem Köse'nin arabaları falan da burada. Şöyle hızlıca otomobillerin üzerinden geçeceğiz. Bu arada neresi burası? Galata Otomotiv. Taksim'de, Taksim'e doğru çıkarken daha doğrusu Galata'da otoparkın içinde 6. katında böyle süper bir yer ayırmışlar kendilerine ve içerisi klasik dolu. Tam bizim gibi manyaklar için. Başlıyorum bak, karşımda mesela bir tane otomobil duruyor. Birkaç tane duruyor da şu durana bakın. Renault 5 bir yarış otomobili. Zamanında yarışmış, ruhsatlı, plakalı, acayip bir otomobil. Bu arada yarış otomobili gerçekten bakın roll cage'ler her şey içinde. Burada güzel bir 205 GTI'miz var. Bu arada hemen bakın otoparktan böyle iniyorsunuz ve bunlar sizi karşılıyor. Sonrasında burada bizim çok sevdiğimiz bir otomobil var. Bir Honda CRX var. Bu otomobili de ben tanıyorum. Güzel bir otomobil. Hemen yanında bir Flash var. <laughs> Flash dediğime bakmayın. Bu Renault 11 Turbo. Gerçek bir turbo. Yanında bir tane Renault 19S var. Bu da acayip bir otomobildir. Tek tek otomobilleri anlatmayacağım ama aradan şu otomobili özellikle çekin dediğiniz bir şey varsa o otomobilde çekeriz. Yorumları bekliyorum. Bu arada abone olduğunuzu umuyorum. Abone olursanız da sevinirim. Böyle içerikler bol bol gelecek çünkü. Burada çok güzel bir Alfa 75'imiz var. Burada güzel bir CLK'mız var. Bunun da tabii motor gücü. Biz de bunları çektik Aykut'un kanalına. Bu da bizim Serhat'ın otomobili. Acayip. Burada E46 M3. Bunu her yerde görebiliriz ama buradaki otomobiller güzel otomobiller. Burada güzel bir detailing alanımız var. Sonra Galata Otomotiv'in çekim yaptıkları stüdyo burada. Mert Bey var. Gelsene beraber anlatalım ya.
Ya çok Mercedes BMW var. Ben biliyorsun. Onlardan çok anlamam. Anlarım da.
He, anlarsın. Sen anlamayacaksın da kim anlayacak? Hemen şunu koyalım üstüne de. Konuşturacağız Mert Bey'i. Renault'ları tek başıma anlattım.
Asıl orada benim olmam lazımdı.
Hadi dönelim mi?
Dönelim.
He?
Ters olmuş.
Hadi. Aykut Bey biraz bekletiyorum sizi. Aykut'un kanalı ama tabii biz herhalde bu videoyu yayınlayınca hala kanalı olmaz. Devamlı biriktiriyor, biriktiriyor, biriktiriyor. Güzel şeyler çekiyor. E46 M3 ben bundan yani üzerinden bir geçtim zaten hızlıca.
Bunlar beni ilgilendirmiyor. Ben İtalyan ve Fransız otomobillerini seviyorum biliyorsun. Mesela şu çok ilgimi çekiyor.
Bu ne mesela?
Alfa 75 Amerika.
Evet, 75 Amerika. Şu tamponlarına mamponlarına baktığınız zaman anlarsınız zaten. Burada genelde böyle çok fazla olmayan otomobiller var.
Mert'le sürekli konuşuyorduk. Ya beni o galeriye götür arkadaşların, görelim, Galata'ya gidelim, Galata'ya gidelim diye bugüne.
Ya ben sahibinden komda görüyorum 11 Turbo'ya ve 19-16S'e hastayım tabii ki. Bunda 140 beygir 1.8 16 subap motor var, atmosferik. Bu biliyorsunuz 11 turbo 3 kapılı.
Ama 11 turbonun normalde böyle uzun farları yoktur değil mi?
Bu Faz 2 ama. Faz 2'de var.
Ha, Faz 2 11 turboda var mı yine?
Evet.
Tamam. Bir jantlarını falan değiştirmişler.
Tabii jantlar orijinal değil. Yani 1.4 turbo 115 beygir. Faz 1'de 105 beygirdi. Renault 5 GT Turbo'da 120 beygir.
Mert çok mutlu, bak ne güzel konuşuyor.
Ah ah. İçini çektin bilmiyorum. Bunun içi bizdeki 11'lerden farklıdır.
Kilitli galiba ama. Gel.
Ama çok karanlık.
Çok karanlık. Evet, şu direksiyonun üzerindeki şey böyle uzun gidiyor.
Evet. Direksiyon aslında Flash'le benzer. Göbeği farklı bunun. Orada turbo yazar. Ön konsol tamamen farklı. Ya koltuklar falan da bizdeki Flash'a benziyor ama kumaşı farklı.
Zaten tek kapı. En büyük şeyi o, kupe.
Evet, evet.
Bunun için ölürsün değil mi?
Ya ben bunu alırım direkt. Yani benzer fiyata bayağı tertemiz Mercedesler falan var ama ben bunu alırım ya.
<laughs> İşte böyle bir Renault'cu. Ben de işte burada bir CRX var. Bu CRX'in durumu bahsettiğim gibi güzel bir CRX. Ortalamalardan yüksek bir kondisyonu var. İşte jantlarımız ekstra. Bakın burada zaten EE8, bunların VTI versiyonunda çıkan ekstra spoilerimiz var. Ben de bundan taksam mı takmasam mı gidip geliyorum. Ama asıl Mert'le işimiz burada.
Ya bu beni bitiriyor işte. Bunun başından ayrılamadım 2 saattir. Renault 5 Alpine Grup 2. Yani tam orijinal Grup 2 mi bilmiyorum. Bunun 1.4 atmosferik Alpine motoru var. 93 beygir. Ama rally versiyonlarında iki tane kit var. Biri 110 beygir, biri 130 beygir. Bunda çift Solex falan var yani.
Gel motorunu açalım, gel.
Bakalım.
Sen de diğer tarafa geç. Bu bir yarış otomobili olduğu için içeriden öyle açma kolu falan yoktur. Buradan böyle açarsınız hemen müdahale etmek için.
Yani yatık karbüratörler var gördüğün gibi.
Evet, burada iki tane karbüratör, burada uzun bir manifold.
Bunun emiş sesini düşünebiliyor musun?
Gar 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 hırt hırt, değil mi?
Evet, evet, aynen öyle. Gerçi 45'lik Weber'ler olur genelde ama bunda Solex var.
Olsun, güzel bir otomobil. Zaten yarış otomobili. Demin de bahsettim.
Tabii tabii.
Yarış koltukları, kemerleri, roll cage'i bırakıyorum.
Ya şöyle düşün Burak. İşte 80'li yılların başlarında litre başına 100 beygir neredeyse.
Evet, bence çok başarılı.
Üstelik karbüratörlü.
<coughs> Zaten faz 1. Değil mi? Faz 1 olması da bambaşka bir görüntü.
Evet, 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 evet.
Bu 205 benim bildiğim kadarıyla, plakasından da bildiğim kadarıyla 2.5'li olması lazım. Ona gerçi şimdi çok fazla bir vaktimiz yok. Aykut bizi bekliyor. Dışarılara çıkıp biraz Land Cruiser kullanacağız.
Evet.
O nedenden dolayı zaten şurada da bir sürü otomobiller var. Şu bahsettiği galiba buydu. Bir tane E36 varmış ama 17 binde mi 20 binde mi? Kupe ama 316. Galiba bu o.
Neyse, buraları fazla kurcalamayalım. Diğer tarafa geçelim.
Bunlar daha asıl garaja girmemişler, temizlenmemişler falan anladığım kadarıyla.
Yani Anıl da Kaan da zaten bizim kafadan, bizim aşağı yukarı jenerasyon. Yani biraz daha bizden küçükler ama burada böyle hot hatch'leri, young timer'ları, daha modern otomobillerden ziyade böyle insanların çok ilgisini çeken ve giderek değerlenen otomobiller var. Burada Aykut Bey var. Tekrar Aykut Bey. Ne güzel yapmışlar bunu, bizim garaja mı yapsak ya? Burada bir CL600 var. Biliyorsunuz ki 12 silindir. Şu jantlara falan baksanıza, AMG. Şöyle bir göstereyim genel bir görüntüyü. Yani burada herhalde kaç tane? 50 tane falan otomobil var. Değil mi?
Bence evet, 20-20-40 olsa ortada da var.
Evet. Şöyle sırayla bir geçelim. Bu Morgan mı?
Ya bu sonradan yapma bir şey.
Ben bunlardan çok anlamam. Evet, olabilir.
Evet.
Burada güzel bir Land Rover'ımız var. Benim montum. Burada bakın.
Fiat 130 bunda V6 motor var.
Fiat 130. Ve işte bu o zamanın en işte lüks sedanlarından biri Fiat'ın yapmış olduğu.
Ya demin baktım, pardon sözünü kesiyorum. Direksiyon yükseklik ayarı falan var.
O zaman yoktu yani hiçbir şey bunlardan.
Evet evet. Klima var.
Çok değişik bir otomobil. Bunu göstereyim. Bunu da biraz merak etmiştim aslında. 27.000 kilometrede ve yeşil bir Doğan SLX. Yani en sevilen renk, en tutulan renk. Bu da bayağı değişik bir otomobilmiş. Pırıl pırıl. Şu içini falan göstereyim. Zaten oradan daha iyi anlarsınız. Yani biz böyle Tofaş deyip Doğan deyip geçmememiz lazım. Bunların da artık böyle klasik değerleri bizim gibiler için, bu zamanları yaşayanlar için değerli otomobiller.
Şuradaki birçok otomobilden pahalı şu anda.
Yok, o kadar değil ya. Ama yine de güzel bir otomobil. Bunu da yine samanlıktan çıkarmışlar. Burada hep çünkü tanıdıklar var. Atıyorum böyle değişik bir otomobiliniz varsa benim için sat bu otomobili deyip buraya bırakıyorlar. Aslında bazıları da sadece satmak için değil, burada böyle güzel arkadaşların arasında takılsın diye de bırakanlar vardır diye umuyorum.
Ha, evet evet.
Var mı? Vardır.
Ya da temiz otomobiller temiz kalsın diye de bırakanlar olabilir.
Olabilir. Burada çok güzel Volkswagen'ler var. Rengi harika. Tamamen zaten orijinal kondisyonda toplanmış gibi gözüküyor. Çok anlamam ben Volkswagen'den ama bu da herhalde ilk nesillerden değil mi?
Tabii tabii.
Şu arka camları yuvarlak olanlar biraz daha eski oluyor.
Yani şu, evet, stop lambalarından çok eski olduğu belli.
Zaten stoplara falan baktığınız zaman da anlıyorsunuz. Ve burada bir, ne diyorlardı buna? Fantap mı? Herhalde açılır tavanlı var. Şurada bir yine NA, yani ilk nesil bir MX-5'imiz var. Bu da vallahi pırıl pırıl. Burada hiç böyle bozuk araba yok ya. Niye olsun zaten, o da başka mevzu da.
106'ya ne diyorsun?
Efe çok beğeniyor bu MX-5'i. Ona bir üniversite hediyesi MX-5 alacağız gibi gözüküyor.
O zaman ben de Yağız'a bunu alayım.
Of, Dimma. Bu zaten İstanbul Park'ta yapılan bir organizasyon vardı. Orada bizim standımızda duruyordu. Bunlara böyle cage falan var ama bu otomobil benim bildiğim kadarıyla orijinal, yani plastik Dimma kitiyle özel olarak getirtilip yapılmış otomobil. İşte frenlere falan da baktığınız zaman çok üzerinde uğraşılmış. İşte orijinal Speedline jantları vesaire. Çok güzel otomobil. Yani birçok Dimma var ama çoğu da zaten bundan kalıp alarak yapılmış fiber otomobiller.
Yani bu detaylara baktığın zaman çok belli abi. Sonradan yapılmadığı çok belli.
Evet, orijinal pırıl pırıl bir 106 olarak duruyor.
Yani tamponun bitiş noktaları falan baksana abi.
Tabii tabii. Cillop cillop. Bu güzel. Bu çok güzel. 205 Dimma da olabilirdi burada. Belki de vardı gitti.
Bu da benlik.
Bu da bir Uno Turbo. Gördüğünüz üzere bu da iki kapılı. Arka kelebek camları falan açılıyor. Bunun içi de zaten bambaşkadır. Şöyle baktığınız zaman baksanıza ne kadar çok gösterge var. Her yeri gösterge otomobilin. Çok güzel.
Bir de İtalyanca yazarlar ya, çok hoşuma gidiyor.
Koltuklar, montuklar. Bak bunlar falan hiç bizim Uno'lar gibi değil. Bildiğimiz Uno'lar gibi değil. Konsol da zaten farklı. Bu da çok güzel, çok iyi kondisyonda bir otomobil gibi gözüküyor. Burada da yine convertible bir Volkswagen var. Bu da oldukça şık. Tabii bunların kültürü bambaşka. Aksesuarları bambaşka. İşte jantlar, mantlar bunda bayağı değişik. Onun dışında burada bir Amerikanları hiç anlamam. Neydi bu?
Pontiac Parisienne. Ama ben de bildiğimden değil, okuduğum için söylüyorum.
Baksana ama ya.
Dev gibi ya. Arkası bu.
Yani yolda böyle yolda üstüne gelse ben kendimi intihar ederim ya bana çarpmasın diye.
C serisi yanında küçücük kalıyor.
Evet ya. Uf. Buna da bayılırım ya.
Ben de severim.
Bu otomobil de kasa kodu neydi bunun? 211 miydi? C200, C180'lerin olduğu nesil bu 95 yıl ve sonrasında yapılmış olan versiyon. Bu otomobil aslında çoğu insan bilmez. Yani bilmez dediğim biraz böyle overrated derler ya o otomobillerden. Aslında baksanıza içi falan çok güzeldir. Tam böyle klasikten modern elektroniğe geçiş dönemlerinin otomobilleri bunlar. Bunlar da biraz arıza çıkabilir ama Mercedes herhalde yapmaz diye düşünüyorum. Baksanıza bütün tuşlara basmış toplayan arkadaşımız. Allah!
Yani bu şey değil mi? 190'dan sonra ilk C serisi değil mi bu?
Evet, 201 kasadan sonra çıkan. Bunun motoru da biraz değişik. Ona da bakalım. Bir yardım eder misin Mert'ciğim? Far kenarından. Bak bu 240, C240, 2.4 litre. Üzerinde 6 silindir bir makine var.
Ama enteresan olan burada.
Evet, şurada çok enteresan bir şey var. Supercharger var. Tam beygirini bilmiyorum. Bu tabii biraz böyle normalde C240'lar Supercharger gelmez. Bu böyle biraz daha farklı yapılmış ama orijinal gibi yapılmış. Çok güzel bir otomobil. Çok da dolu. Vallahi bundan böyle bir tane kilit falan varsa çok keyifli olur. Çok isterdim gerçi. AMG jantları, frenleri. Oo, fren de var ha. Çift pistonlu kaliperli. Güzel. Burada yine bir Cabrio C124'ümüz var. 124 kasa.
Ama bunlar da normal değildir diye umuyorum. Tahmin ediyorum daha doğrusu. Yani 300 falandır diye düşünüyorum. Bu galiba 300'lü. Değil mi?
Hemen bakayım.
Bu 300 müydü? O neydi?
O da E200. Bize E200 o da.
Ha, 24'lü değil yani.
Bu da 200, evet.
Ama pırıl pırıl tabii. Burada bir 129 kasamız var. Benim en sevdiğim Mercedes'lerden biridir. Bunlar ne kadar ucuzdu zamanında. Ama şimdi uçtular gittiler ama uçacağı çok belliydi. Zamanında paramız olsa da kapsaydık. Burada bir 55 AMG mi? Değil. Yine bir SL'imiz var. SL 500'ümüz. Burada güzel bir SLK'mız var. Hemen yanında yine benim en sevdiğim kasa CLS var. Bak bunlar falan çok güzel otomobiller ya.
Ya benim hiç ilgimi çekmiyor. Ya burada bu sırada ben dolaşmadım bile.
Şöyle hızlıca o zaman S'leri geçelim. Bol bol S'ler, 500'ler, 300, 320'ler doludur buralarda. Ha bak ama burada bir V8 kompresörümüz var.
Bu araba 44 bin abi.
44 binde.
55.
Oo 55'miş. 44 binde zaten kendini belli ediyor da. Burada da yine güzel bir CLK'mız var. Bu da mı yüksek? Yok. Bu standart gözüküyor.
CLK 200 22 bin abi.
CLK 2. Bu da 22 bindeymiş. Ne yapıyorsunuz siz ya? Niye kullanmamış bu adamlar bu arabaları? Burada güzel bir otomobil var. Bu diğerlerinden biraz daha farklı. Niye farklı derseniz şimdi oraya doğru geliyorum. Bagajında bir yazı var. Oradan zaten her şeyi anlatıyor. Bak E300 ama formatik yani 4 çeker. Allah bu da çok değişik, herhalde Türkiye'de yoktur. Nadirdir, tektir, çifttir. Ve otomatik zaten pırıl pırıl. Çok güzel. Buradan devam edelim. Hemen geçelim onu. Ben sevmem onları.
Aslında
Aslında çok güzel Astonlar ama burada tabii bir hayvan var.
<laughs> tam bir hayvan, evet.
Tam bir hayvan. Burada yine hayvanın kardeşi var. Küçük kardeşi. Burada bir küçük hayvan var. Bu Scuderia arkadaşlar. Bunun zaten videosu var bizde.
Abi şu frenleri bir çeksene.
430 kasanın bence Ferrari'nin şimdiye kadar gelmiş geçmiş en değerli otomobillerinden biri. Çok özellikleri var. Özellikleri var derken bakın paspası bile yok. Komple çıplak tabana sahip. İşte bakın karbon kapı içleri. Zaten videosu var, oradan seyredersiniz. Hafifletilmiş, biraz daha beygir olarak güçlendirilmiş 430 Scuderia olarak geçer. Buna biz halk dilinde sucu deriz. Burada güzel bir RS4 mü bu, 6 mı?
RS4.
RS4 var. Artık kasalar birbirine o kadar benzedi ki. Bu da bayağı iyi kondisyonda.
Bu komple restore edildi abi.
Komple restore edilmiş, pırıl pırıl. Yani buradan zaten iyi kondisyonda, az kilometrede ya da restore edilmemiş araba pek çıkmaz. Orada da bir 430'umuz var. Metehan, bu arabana hastayım senin. Çok güzel bir E92 M3 hayaller. Olur mu be?
Ya demin dedim ya çok BMW'ci Mercedes'çi değilim diye ama benim zirve noktam bu olurdu herhalde.
Arabadan anlıyorsun Mert Bey.
Yani atmosferik olsun, devirli olsun, benim olsun.
Bak bizimki korna çalıyor.
Hemen şuraya baktığımız zaman güzel bir altı kasamız. Bu M6 mı?
M6.
M6 evet. Jantları görünce renk de bir acayipmiş.
Indianapolis.
Burada yine rengi pek alışık olmadığımız, rastlayamayacağımız beyaz bir E46 M3'ümüz var. Burada zaten Cem Köse sağ olsun getirmiş otomobillerini buraya. İki tane 2-3-16 var. Renk nasıl? Renk nasıl? İşte bizim E30'da bu renk olacak. Ama tabii ki tabanını kesmeyeceğiz. Bu çünkü bir kabriyole ve müthiş kondisyonda bir kabriyole. İlanına bol bol bakıp bakıp durduk, bakıp bakıp durduk. Bence bu paralara da böyle başka bir otomobil bulamazsın. 25 değil mi bu?
320 ruhsatlı abi.
3.20 ruhsatlı ama içi muhtemelen. Bakın M10 body kit var. Çok güzel ya. Nasıl renk? Hadi yorumları bekliyoruz. Burada yine bir Jag var.
Buraları geç ya.
Buraları geç. James Bond Bey görüşürüz. Eski James Bond Bey. Size de görüşürüz.
Bu ikisi benim çocukluk hayalimdi ya.
Of. 90'lı 80'li yılların Corvette'i ve Trans Am'i.
Ya şimdi içlerine oturdum demin. Biraz hayal kırıklığı yaşıyorsun aslında ama tasarımlar inanılmaz güzel. Bir de filmlerden dolayı bu otomobilleri çok seviyoruz.
Tabii Kara Şimşek. Bunun filmi neydi?
Aynen. Ya birçok filmde görünüyor, evet.
Bu filmlerde birçok filmde oynadı ama böyle spesifik olarak başrol oynadığı bir film yok galiba.
Ha, özel bir filmi belki vardır da ben bilmiyorum.
Ama bence Corvette yani diğerlerinden ayrışır. Ama bak bu da çok güzelmiş ya. Bunların da kilometreleri falan az herhalde.
Yani sayılmaz. Normal. Normal kilometre.
Bu arada Efe de bizim arkadaşımızın oğlu imiş.
Merhaba. Merhaba.
Yani <laughs> çok çok yaşlanmışız.
<laughs> Herkese selam.
<laughs> Ve tekrar başa dönüyoruz. Fiat 130'umuza dönüyoruz. Burada da zaten bir Land Rover var. Safari versiyon. Al bunu ava çık, ayı avla, aslan gez. He, şunu da söylemeyi unuttuk. Burada da bir 560 SEC var. SEC demişken bizim SEC de bitti. Yakın zamanda onun da videosunu çekeceğiz. Hatta önümüzdeki hafta falan çekeriz muhtemelen. Acayip güzel oldu. Çok uğraştı ama Can değdi. Onun hikayesini de anlatacağız. SEC videosunda onu da beklemede kalın. O zaman Aykut da hazır bizi beklerken biz çekime devam edelim. Böyle kısaca burayı bir size dolaştırmış oldum. Bu arada ben de dediğim gibi ilk defa geliyorum. İlk kez dolaşıyorum. Yani otomobil müzeleri gibi bir yer burası da.
Evet evet.
Ve pırıl pırıl bal dök yala yerlere falan da baktığınız zaman.
Sizin garajı da böyle yapmamız lazım.
Zor be. Yeni otomobil olduğu zaman yine arada gelir. Burada çekeriz. Bu görmüş olduğunuz otomobiller arasında eğer böyle özellikle çekmek istediğiniz 5 tane otomobili bize sıralasanıza. Bir tane daha otomobil var. Onu çekeceğiz zaten buradan da. 5 tane otomobil sıralamayı bekliyorum. O 5 otomobili eğer sahipleri de izin verirse alırız. Ayrıca çekeriz. Bir tur atarız onlarla. Bir tur verirler artık.
Verirler verirler, sıkıntı yok.
Bize verirler. Görüşürüz o zaman. Teşekkür ederiz. Kanalımıza abonesiniz. Öyle farz ediyorum. Abone değilseniz de abone olup özellikle o çan tuşuna basıp bildirimlerinizi açarsanız biz her yeni video yüklediğimizde ilk izleyenlerden biri de siz olursunuz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Biz çekime.
Siz de artık başka videolara. Mert'cim sen de bir bay bay de.
Hoşçakalın. 11 turbo yazın da onu kullanalım.
Bak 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 kopya çektiriyor. Hadi görüşürüz.